İkinci yol. Evet, şimdi gelelim işin aslına. Birinci yol nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlılık. Ona tabi olma. Bu da neyle oluyor yine? Mürşide bağlılıkla oluyor. Çünkü mürşid sana tanıtacak bu sevgiyi. Senin mürşidin Peygamber Aleyhisselam'ın sevgisini bir defa kemali manada taşımıyorsa, ahlakları yoksa o adam zaten mürşid olması mümkün değil. Tasavvuftaki yol burada ileride göreceğiz zaten. Neyle başlıyor? Fenafir, e, fenafil ihvan, fenafil şeyh, fenafil rasul, fenafillah, bekabillah. Sonra eğer ki mürşid olacaksa o insan, mürşidi kamil olacaksa ne oluyor? Bekabillah'tan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaklarında da kemal manada onun ahlaklarını anlayıp kalbinde yerleştirdikten sonra o insana o görev tevdi ediliyor. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın isimlerinde terbiye olmak, onun tecellilerine vasıl olmak demek senin mürşid olduğun anlamına gelmiyor. Sen veli bir kul olursun. Bu kadar. Mürşidi kamil dediğimiz insan bekabillah'tan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaklarında da kemal bulduktan sonra da olacak şey yani. Ona ondan sonra o yetki veriliyor. E şimdi sen bu kemal manadaki ne diyelim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaklarını yaşayan bir insanda bir zeval bulabilir misin? Bu mümkün değil yani. Noksanlık bulabilir misin? Çok zor. Ha insan olmasa bile sürçebilir mi? Tabii ki sürçer. Ama efendim toplanan paraları bankada değerlendirelim. Hatunlara elimi öptüreyim. Bilmem ne. Yani bir sürü abes işlerle uğraş. Değil kardeşim. Bir de şunu anlayalım. Tasavvufta olan insan, tasavvuf ehli insan, efendim devletin bu kurumlarına girelim, efendim şurada da yer alalım, efendim buraya da gidelim. Böyle bir hizmet yok kardeşim. Tasavvuf ehli insan, yani mürşit dediğimiz insanlar ne yetiştirir? Ormanlardaki aslanlar gibi topluma feda edecek kendini, fedai insanlar yetiştirir. Anlatabildim mi? Ama bugün bakıyorsun cemaatiz diye ortaya çıkan gruplara hiç böyle bir anlayış yok. Burada da hizmet edelim, burada da elimiz olsun, şurada da ayağımız olsun. Ya siz nedir bu kardeşim? Abdülkadir Geylani Hazretleri müritlerine bakalım bakalım yani. Toplumun her tarafında yer alalım diye bir şey dert edinmemişler. İnsanı kamil olalım istemişler. İmam-ı Rabbani Hazretleri müritlerine bakın bakalım. Kendi müritleriyle beraber yıllarca hapishanede, zindanda yatmış bir adam. Hakeza diğer mürşitler. Bir bakın bakalım hayatlarına. Yani diyeceğim o ki gerçekten mürşidi kamilse bir adam, onun talebeleri az olur yani. Öyle çok fazla olmaz yani. Milyonlarca talebesi olmaz zaten. Çünkü hakikate talip olan insan zor zor bulunur. Çünkü zor iş. Zor iş. Kolay değil ki.